Koş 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 koş. <laughs> Seni ablası biraz yavaş koş. Ablası biraz yavaş koş. Ya, salıncağa dikkat. Ablası azıcık yavaş koş ablası. Ablası yavaş baksana o koşu. Bak, yakala kızım yakala. Yakala yakala.
Beni asla yakalayamaz.
Ay abla nerede? Sen boşlukta gidiyorsun kızım. Ay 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 ay. Nereye gitti abla? Salıncağa dikkat. Nereye gitti abla? Abla nereye gitti acaba? Ablası bir tesadüfen yakalanıver. Yavaş salıncağa dikkat kızım yavaş.
Tamam buradan.
Tamam. Heh. Ablası yakalanıver bir yalancıktan. O da maşallah çok hızlı koşuyor kızım. Yavaş bak salıncağa kızım. Hedefe kilitleniyorsun, hiç dikkat etmiyorsun sağa sola. Yavaş. Bak yakaladı Arya galiba. Dur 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 orada yakalasın seni. <laughs> Ay. Ne oldu kızım? Ne oldu, yakalayamadın mı?
Hayır.
Ha?
Buradayım.
İşte yakala. Yakala Arya, çabuk koş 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 koş. Ay ablaya bak. Arya çok hızlı. Arya orada yakalarsın. Oraya kıstır. Kıstır koş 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 koş. Yakala ablasını. Ablası yakaladı değil mi? Yakaladı yakaladı. Bir kere yakalasın. Ablası bir dur yakalasın seni ablası. Bir dur ablası bir dur ablası. Ablası bir dur. <laughs> Abla dur abla.
Bir kerecik yakaladım.
Ay çok tatlı. Kafaya dikkat. Koş abla. Abla yakala, koş yakala ablayı. Yakaladın mı ablayı? Bak abla.
Kazandım.
O zaman gel Arya bir de bundan binelim. Sonra gidelim artık hadi.
Bir şey soracağım.
Bin. Ha.
Kazandım.
Tabii.
Kazandım.
Ama o daha küçük, biraz büyüsün o da kazanacak. Yavaş yavaş. Şimdi kaybedecek, sonra biraz büyüyecek, kazanacak, sonra yine kaybedecek. Hem kaybedecek hem kazanacak değil mi kızım? Gel. Binecek mi? Dur bak salıncaklara dikkat et böyle zamanda yavrucuğum.
Tamam.
Kafana birden çarparsa. Gel ona binecek misin? Hadi kaldır.
Bir şey soracağım.
Ha.
Oradan geçsin. Salıncak falan çarp.
Evet aferin ablaya.
Arkadan geçsin böyle.
Tabii. Duydun mu? Buna binecek misin? Hadi 1, 2, 3, 4. Şuna 40. 40 defa şu. Gel hadi ondan yapalım. Gel bundan yapalım. Hani sen sallıyorsun ya bunu Arya. Top mu oynayacaksın Kartal abiyle?
Hayır.
Ne yapacaksın?
Ben telefondan.
Top mu? Gel Kartal abiden izin al. Kartal abi beraber oynayalım mı de. Bak atıyor sana, sen de ona at hadi. Attı tut. Aa, futbolcu musun sen yoksa Arya?
Ben çarpmadım.
Aa sen evet o basket topu elle oynanır kızım.
Ayağını acıtabilir.
Evet. Bak Kartal abi sen onu ayak değil de elle oynanır diye nasıl ya öğreteceksin? Nasıl öğretebilirsin? Böyle böyle bu elle oynanır diye.
Ha?
Ne onun?
Hayır hiç, sadece topa vurdu bugüne kadar hiç. Basket topunu daha önce hiç kullanmadı. Şimdi oyun kullanıyor. Ayakla değil bu, elle kızım.
Ne? Hasan.
Abi öğretsin bak.
Bak böyle bak.
Elle bak, elle.
Bak bunu böyle tutup böyle iteceksin.
Heh. Evet. Heh.
Anladın mı?
Bak hiç ayak vurulmadan elle böyle. Heh. Yap bakalım. Aferin sana. Heh. Sen de. <laughs>
Bence bir
Azıcık deneyeyim mi?
Bak bak Oğuzhan'a bak, Oğuzhan'a bak, bak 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 bak.
Ben de kapadım.
Bak gördün mü? Yavaş kafana çarpmasın. Buna dikkat edin.
Hadi basket maçı.
Biner misiniz buna?
Hayır, hayır.
Gel Arya bak, salıncağa dikkat. Arya bak, ablayla beraber buna binin.
Hayır.
Tamam, uzun olan pota olsun. Siz ikiniz oynayın işte. Sen pota ol.
Benden almaya çalış.
Yok, sen pota ol, pota.
<laughs> Şöyle elini aç.
Dur bir kenarda böyle. Sen uzunsun, pota ol.
Şöyle.
Tabii.
Kartal.
Hardal değil ya. Kartal.
Kartal diyorum.
<laughs> Erdal.
Kartal
Hardal hardal.
Ben de top oynayacağım.
He?
Top.
Git abilerin yanına ama onlar büyük kızım. O çok büyük. Bak abi nasıl yapıyor, bak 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 bak. Bak abi nasıl yapıyor.
Bu büyük. Ben evde top.
Bir kere ben basket oynayacağım.
Bak o basket oynuyormuş bak kızım. Koş yakala Arya sen de onları. Koş koş koş. Dikkat et ama. Dikkat et kızım.
Hasan.
Dikkat et. Koş yakala Arya. Bak bak nasıl attı.
Lan yakalarsaydın.
Hayır, hayır.
Orada ölü fare vardı.
Değmedi. Nerede lan benim fare?
Gel böyle Arya.
O sıkıntı sıkıntılı da.
Arya gel.
Hasan.
Fare ölüleri maalesef hastalık yayar oluyor.
Ama. Arya.
Belediyeye söyleyin.
Oğlum sen
Arya.
Buradan yetkililer.
kartaldan ol.
Ne?
Git topu yıka evde.
Oynayalım. Oynayalım mı?
Köprü geçti.